Beni izleyen, takip eden herkese selam olsun. Arkadaşlarım, uzunca bir zamandır ayrı kaldık. Bayağı dört ayı geçti. Taahhütte bulunduğum işler vardı. Evet, pandemiden dolayı çok geç başlamak zorunda kaldık. O yüzden de yoğun bir çalışma evresine girdim. Şimdi çok şükür az bir kısmı kaldı. Onu da tamamlayıp teslim edeceğiz. Bu arada ara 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 yani zaman buldukça bu görmüş olduğunuz çalışmaları yaptım. Ee, bu arada dünya güzeli bir kızım dünyaya geldi. Ee, böyle güzel şeyler de oldu. Ee, işte dediğim gibi yani kusuruma bakmayın arkadaşlarım. Ee, şu, bu kısmı çok iyi dinleyin. Bu ayın yirmi beşinde yani yirmi beş Ekim iki bin yirmi tarihinde saat yirmi bir otuz T R T Belgesel kanalı. Bak T R T'nin belgesel kanalında e, Hurşit Kocagülle, Şükrü Kocagülle ve Sedat Kocagülle kardeşlerin belgeselini izleyeceksiniz. Taşlarla ilgili. E, yalnız belgeselin ön kısmına İstanbul Boğazı'nda kurşun bulma, yani kurşun toplayıcısı var, orada bir dalgıç var. Yaklaşık on bir on iki dakika, on üç dakika mı ne sürüyor. Ondan sonra biz başlıyoruz arkadaşlar. Belgeselin toplamı yirmi yedi yirmi sekiz dakika falan. Ee, işte o kurşundan sonra hemen bize almışlar. Ee, izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Ee, bu arada ara ara yine arazilere gittim. Orada yani taş güzel, yani taş bulmasak da güzel yerler keşfettim. Ee, onunla ilgili de güzel bir e, yine video derledim. Bu videomu da şimdi ilerleyen bundan sonra da zevkle izleyebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Bundan sonra sık sık yine videolarla birlikte olacağız arkadaşlar. Evet, taşın ham hali ve yanlardakilerde faset kesilmiş halleri. Ortadaki koyu renk fazla olan, yandaki de ham olanlardan bahsediyorum. Biraz daha açık tonlu olan. Harika bir görüntü. İşte kesim yapılınca bu taşlardan bu şekilde faset kesimler çıkıyor. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz taş da amatist taşı. Evet, ortadaki ham hali, ön kısımdaki fasetli hali. İşte ham hali kesilince görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir görüntü ortaya çıktı. Bu da benim güzel bir çalışmam.
Bu da Türk elması diye bahsettiğimiz diaspor taşı. Türkiye'de Milas bölgesine çıkıyor arkadaşlar. Ortadaki ham olan yeşil diaspor. Evet, şu anda kameradan tarafta olan da kızıl diaspor. E, faset kesilmiş halleri de bunlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, Türk elması dediğimiz diaspor taşı da görmüş olduğunuz taşlar. Ham hali ve faset kesilince ortaya çıkan hali. Arkadaşlar bunlar da Türk safiri. Ülkemiz topraklarından bulduğum safir taşları. Natürel safir. Çok şeffafını bulamadık. Yani o kadar aradık ama şeffaf ışık geçirini bulamadık. Yarı saydam. Ee, ortadaki dört tane görmüş olduğunuz gibi ham hali. Evet, şu öbür yanlardaki de iki tane de onlar da faset kesilmiş hali. Yine de çok güzel bir görüntü çıktı ortaya. Evet, ülkemizin safirleri de bunlar görmüş olduğunuz gibi. Şimdi videomu sonuna kadar izlemeye devam ederseniz çok güzel yerleri görmüş olacaksınız. Ülkemizde ne kadar güzelliklerin olduğunun farkına varacaksınız. Videomu izlemeye devam edin. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar dere iki yönlü akıyor. Bakın bir oradan beri geliyor. Yani şu taraftan geliyor. Gördüğünüz gibi. Bir de bu taraftan geliyor. Bakın suya. Evet. Dere bu da buradan geliyor. Ve buradan ikisi birleşiyor. Bakın iki dere birleşiyor burada. Su batan dediğimiz şu oyuktan devasa bir oyuk var. Oradan kaybolup gidiyor. İnanılmaz bir şey. Ne diyor?
Su batana geldik ama kendimiz
<laughs> Vallahi burada su batan deliği diye bir yer varmış. Biz de merak ettik. Sonunda ara ara bulduk burayı. Bakalım nasıl bir yermiş. Şimdi gideceğiz orayı, göreceğiz. Buldun mu?
Gel dostum gel. Nasıl batıyor lan? Gerçekten batıyor. Tabii ismi gibi su batan.
Aman uzak dur. Ha. Tehlikeli bir yerse.
Vallahi çok tehlikeli.
Allah Allah.
Harbiden batıyor lan. Bak şurada gidiyor kayboluyor su.
Nerede?
Ha? Bak oradan akıyor, buradan akıyor, gidiyor kayboluyor buradan. Su batan burası.
Vay be.
Şuraya inip çekim yapmak lazım şuraya.
Yok yok, oraya inmeyelim. Hiç inmeyelim vallahi.
İnmeyelim mi?
Allah göstermesin, kaybolursak, düşersek var ya. Seferi buralardan da baksana.
Evet aynen. Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi su oradan geliyor. Buradan batıyor, kaybolup gidiyor. Koca derenin suyu.
Ne kadar ilginç. Ben hayatımda ilk kez böyle bir ilginç bir yer gördüm ya.
Vallahi ben de ya. Bu nasıl bir yer?
Evet.
Gö- görüyor musun oradan tam?
Ya ilerisi karanlık ama ama böyle ses, suyun sesinden şey yapıyorum, tahmin edebiliyorum. Çok büyük yer ya.
Bir dakika buraya geçsene, ben bu taraftan biri oraya bakayım, bir çekeyim orayı da.
Ya bu nasıl bir kaya ya?
Allah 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 Allah.
Nasıl bir kaya ya?
Bak buradan dere iki yönlü akıyor, farkında mısın?
Evet, bakıyorum ben.
Ya buradan deliğin sonunda hiç belli değil ha. Fener olsaydı keşke bakardık fenerle.
Nereye yok?
Evet. Burası su batan. Suyun gittiği yer.
Bak Hurşit.
Heh.
Gel.
Geleceğim bir dakika. Bak şimdi Seferi.
Bak bak gel gel.
Dere iki yönlü akıyor bak. Bir dere bu taraftan geliyor. Buraya gidiyor. Bak bir dere de bu taraftan geliyor.
Gel nabitlere bak gel.
Buraya gidiyor.
Gel nabitlere bak.
Vay anasını ya.
Bak her yer nabit.
Aşağı inmek çok tehlikeli olduğu için aşağıya inmiyorum. Arkadaşlar inanılmaz korkunç bir yer. Bakın. Buradan su kaybolup gidiyor. Artık nereye gidiyorsa. Burası su batan deliği. Bakın şu aradan bile yemin ediyorum başım döndü. Hemen buradan uzaklaşmak istiyorum. Sesi duyuyorsunuz. Bakın. Dere iki yönlü. Bir bu taraftan geliyor. Su buradan akıyor. Ve o büyük oyuktan kaybolup gidiyor. Bir de dere şu taraftan geliyor. Buradan yine kaybolup gidiyor. Evet. Burası su batan. Çok ilginç. İlk defa böyle bir yer görüyorum. Ne kadar ilginç yerler varmış. Ülkemizde güzel yerler varmış. Bunları da böyle gezdikçe keşfediyoruz. Su batana gelmek isterseniz Salihli tarafından da gelebilirsiniz. Subatan diye sorduğunuz zaman da burayı tarif ederler.
Evet.
Hurşit, bunu kim dikmiş biliyor musun?
Ha. Kim?
Benim dedemin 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 dedesi.
Zeus dikmiş, Zeus. Zeus'un doğduğu yerdeyiz şu anda biz.
Canım dedem.
<laughs> Aşağıdakine baksana.
Ha?
Devasa meşe ağaçları.
Alüminyum mu?
Ay.
Galiba bunda alüminyum var ya.
Olabilir. Hmm. Evet.
Şuraya
Şunun büyüklüğüne bak ya.
Allah Allah.
Sarılsana bir.
Ya sarılayım da. Kaç kişi olsa sarılır buna?
üç dört kişi daha olsan ya.
Bir, iki, üç. Harbiden lan dört kişi ancak sarılır lan.
He.
Vay anasını be.
Aa. Baksana. Onu.
Acaba bunu bizim dede mi dikmiş, Zeus mu dikmiş pezevenk?
<laughs> Hadi gidelim, yolumuz çok uzak hadi.
Yolumuz uzak da buraya.
Seferi biz neredeyiz böyle ya?
Cennetteyiz, cennette. Vay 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 vay.
Gökyüzüne çıktık, farkında mısın?
Gökyüzünde güneş, o gözleri.
<laughs> Aşağımız nereden baksan bir kilometre uçurum ha.
Hasreti.
Buralar hep mermer.
Evet.
Evet, karşıda yangın kulesi.
Göze, gözetleme kulesine yakınız.
Evet, yangın gözeti.
Aşağıları çek, aşağıları. Nereden geldik bak. Nereden geldik? O yolları çek.
Oo, evet, taş şuralardan. Evet, şu mermer ocağının oradan, şu baraj gölünün üst tarafından oradan buralara geldik. Anam anam anam. Aşağısı çok korkunç ama ha.
Barajı çek, barajı. Bak, baraj şurada aşağıda.
Gördüm oraya. Of.
Bence yolu burası. Bunlar on beş günde değiştiriyorlar ya millete.
Evet.
on beş gün kalıyorlar daha da. Onun için fazla bir araç kullanılmıyor burada.
Bilmem. Görürsek bir çaylarını içeriz.
Evet.
Oo.
Evini ağlayan toprakların hasretini, yakılan her ateş gibi.
Bakıyorum keyfin yerinde anasını satayım.
Benim böyle dağlara geldim mi keyfim yerinde.
Pazartesi keyfin yerinde olacak mı?
Yok. İşe başladım mı benim moral sıfır.
<laughs> Şurada bir duralım mı?
Duralım mı?
Dur anasını satayım o zaman.
Vay.
El freni çek. Abi bu ne ya?
Gel gel. Bak. Şöyle çek.
Tam karşısı Bozdağ.
Şuradaki havuzu görüyor musun?
Ha nerede ki?
Bak. Şurada.
He. Helikopter havuzu değil mi yangın?
Yangın havuzu. Vay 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 vay.
Bak şu yeni yapılan baraj.
Evet.
Halen bitmemiş.
Evet.
Tam şu taraf Bayındır.
Ödemiş öbür taraf mı?
Ödemiş biraz daha ilerisi.
Biraz daha mı ilerisi?
He.
O zaman biz Bayındır'dan döneceğiz.
Giderken oradan bir yerden gideriz.
Şu dağın en zirvesine çıkmamız lazım. Bak şuraya şuraya şuraya.
He.
En zirveye çıkacaksın oraya.
Evet.
Gerçi bura daha zirve. Şimdi yangın kulesine çıkıyoruz ya.
Tabii.
Bak şurası.
Tabii zaten Kulesi'nin olduğu yer tam zirve.
Hadi oraya çıkalım.
Tamam. Burası neresi? Amazonlar mı?
Burası. <laughs> Yolumuzu kaybettik arkadaşlar.
Türkiye Amazonları.
Şu anda Türkiye'nin değil miyiz?
Şş, araba korktu galiba.
Türkiye'nin dışında mıyız bilmiyoruz.
Geri geri gidiyor. İleri gitmek istemiyor araba.
Oy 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 oy. Aa, var ya yok böyle bir şey ya.
<laughs> Görüyor musun çınar ağaçlarını?
Amazonlarda bile böyle yer yok ya.
Oho. Güzelliğe bak ya.
Arkadaş burası neresi?
Hala arayadığımız yeri bulamadık ama çok güzel bir yer. Doğa olarak çok güzelmiş. Oo, su da akıyor bak derede. Şu derede bir elimizi yüzümüzü yıkayalım valla, bu su temizdir. Ne diyorsun?
Lan nerede?
Aha.
Aha bu adama soralım.
Hani adam yok ki.
Var var dur bir dakika.
Nerede?
Bekle. Bu yerde bir şey topluyordur.
Bak dereye baksana. Gel derede elimizi yıkayalım mı yüzümüzü?
Nerede de çeşme varsa. Yüzünü Göremem sesini duyamam. Bu ayrılığa boş yere.
Şöyle bir başlayalım. Evet. Köyün adı Çatalköprü Köyü.
Turgutlu'ya bağlıymış.
Turgutlu'ya bağlı. Kemalpaşa Ören Armutlu'yu geçtikten sonra Turgutlu yolu üzerinde. Yani Ören'den doğru Armutlu, Ören, e, Turgutlu'ya varmadan oradan Çatalköprü'yü sorarsanız Çatalköprü'ye geldiğinizde işte Çatalköprü de burası oluyor.
Şu güzelliği görürsünüz.
Bakın Çatalköprü de şu köprü. Yol buradan ayrılıyor. Bir de buradan devam ediyor. Ondan Çatalköprü demişler oraya.
Çatalköprü.
Evet. Evet, burada bir çay için. Tam derenin kenarı. Harika bir yer.
Su sesi, kuş sesi.
Aha.
Belki maskeyle dolaşıyorum bugün.
Bak kuşların sesine bak ya bak.
Evet, burada da bakın.
Bak kuşların sesini al bak.
Şuraya bak, şu güzelliğe bak. Ne yazıyor? Önce vatan.
Vay, önce vatan.
Yani
Ulan ben onu çekeceğim lan.
ya ne güzel değil mi?
Mustafa akşam Ankara güneşi var garip ben iki iki dört galiba.
İşte önce vatan. İşte vatanımızın güzel bir yeri.
He? Eşek ben Ankara güneşi. Hakikaten. İki dört ayda şey zor aldı.
Bu güzelliklere sahip çıkalım.
Yedi.
Dostum burada çay içmeden gitmiyoruz mu şimdi?
Doğal domatesimiz.
Evet, doğal hakiki Anadolu Bulgar dom domatesi dedikleri Anadolu domatesi. İşte yerli tohum. Evet. Şuranın yüksekliğine bak.
Hurşit.
Evet. Buranın dibi gözükmüyor ya.
Ya bu dereye gidiyor lan.
Şuraya baksana.
Dereye gidiyor, dereye.
Seferi.
Önde ilaç var onlarda.
Başım döndü ya buranın yüksekliğinden. Hayır, çay içmiyoruz mu?
Ha, bir tane alalım. Biri açık olsun. Kaç lira çay var burada? Hepsine çay söylüyor.
<laughs>
Vallahi her gelene çay söylüyor. Oo. Burada bir saat otur, babam genelde boş sesinde.
Evet, evet, evet. Bak delilerin tedavisi de bunu kullanıyorlar, biliyorsunuz değil mi?
Bu şu göletleri neden yapmışlar?
Ne abi?
Şu göletleri.
Bunları su yavaş aksın diye, ses çıkarsın diye, şelale yapsın diye.
He.
Bak orada ses çıkıyor bak bak. Görüyor musun? Şuraya bak.
Evet.
Vay be. Ulan kendimi böyle Afrika'da gibi zannettim ya.
Şuraya bak ya, harika.
Ne güzelliklerimiz var var ya bilmiyorsun.
Evet arkadaşlar. Bugün de çok güzel bir yerdeyiz. Keşfetmeye devam. Şimdi buradan çayımızı içeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz.
Senin iki yüz milyar para var köyünde, kireç parası.
Geldi mi çaylar?
Koy bir harcana oğlum, sen kapı, kapınca ben de sana
Dostum şuraya bak ya. Yemin ediyorum var ya.
Şu dere, dere nasıl huzur veriyor değil mi? Ara, arada bir kaçalım buraya biz.
Ben buradan çay içmeden gider miyim?
<laughs> Vallahi.
Evet. Vallahi billahi bak şurada bir saat otur tamam.
<laughs>
O zaman atıyorum bir beş on lira para
Şuraya bak ya. Sefere çay içmeden durmuyorsun. İlle çay içelim dedin. Ama öyle manzaralı yerde de çay içilir değil mi? Konuşmuyor.
<laughs> Video mu çekiyor? Şöyle denize al da. Bugünlerin şeyini.
<laughs> Seferi burası Karadeniz mi?
Birader biz neredeyiz? <laughs> Harbiden biz neredeyiz ya? Nereden gittik? Nereden geldik buraya? Ben anlayamadım. Oo ya. Şunların ne olduğunu biliyor musun?
Hangi, hangi, hangisi?
Çiçeklerin. Hayit. Hayit onlar işte şunlar.
Şu.
Abi arılar oradan bal yapıyor.
O hayit mi diyorsun? O kekik ya.
Hayır bunlar hayit.
Ha şu aşağıdaki şeyler mi?
Evet hayit ağacı.
Ha o şunlar.
Şu kanser şeyi toplamıştık ya.
Tamam. Anladım.
Onlardan.
Tamam.
Şimdi biz Bafa Gölü'nün kenarındayız arkadaşlar.
Evet. Vallahi çok güzel bir yermiş ha.
Evet arkadaşlar, Bafa Gölü'nün arkasındayız. Arabamızı da çek. Arabanın ne hale geldiğini de bir çek.
Ara, heh. Arabamız.
Gördüğünüz Şahin'in içinde yedi yüz kilo var. Bizden beraber bir ton. Şahin çeker mi? Çeker arkadaşlar. Bunu da testini yapmış olduk.
Evet. Şöyle maskeli. Evet. Çayımızı içelim. Daha üç saatlik yolumuz var biliyorsun değil mi?